Merhaba değerli dostlar. Ders Dünyası nokta net olarak düzenlemiş olduğumuz cumartesi derslerinden yeni bir dersteyiz. Bugün Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin Risale-i Nur Külliyatından yirmi beşinci Söz Mu'cizât-ı Kur'âniye Risalesi'nden ikinci Şule, ikinci Nur, onuncu Nükte-i Belâgat'ı okuyacağız inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Onuncu nükte-i belagat, yani belagat inceliği. Kâh oluyor ki, bazen oluyor ki ayet insanın isyankârâne, isyan ederek, amellerini isyan ederek yapmış olduğu amellerini zikreder. Yaptığı işleri, davranışları zikreder. Yani onları bildirir, belirtir, anar, zikreder. Şedit bir tehdit ile, çok şiddetli bir tehdit ile zecreder. Yani şiddetli bir şekilde sakındırır, o işi yapmayın anlamında. Sonra şiddeti tehdit, o tehdidin o şiddeti, o büyüklüğü, o şiddeti, gücü, yese ve ümitsizliğe, yani bir e, ümitsiz bir e, duruma düşürmemek için, atmamak için rahmetine, yani onun şefkat ve merhametine işaret eden bir kısım esma ile, o isimler ile hatime verir. Yani bu, o böyle şefkat ve merhameti e, hatırlatan bazı isimlerle son verir, teselli eder. Yani ayet bunu zikrediyor, o sakındırıyor şiddetli bir şekilde e, o işi yapmamaları için. Sonra da bütün bütün insanların ümitsizliğe düşmemesi için o merhamet ve şefkati gösteren isimlerle son veriyor. Şimdi ona bir örnek verecek Üstad burada. Mesela قُلْ لَوْ كَانَ مَعَهُ آلِهَةً كَمَا يَقُولُونَ اِذَنْ لَابْتَغَوْا اِلَى ذِي الْعَرْشِ السَّبِيلَ Subhanehu ve Teala amma yekulune uluven kebira. Tusebbihu lehu semavatu seb'u vel ardu ve ma fihinne ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi velakin la tefkahune tusbih tesbihahum innehu kâne halimen gafura. De ki, eğer onların dedikleri gibi Allah ile beraber başka ilahlar da bulunsaydı, arşın sahibi olan Allah'a üstün gelmek için elbette bir yol ararlardı.
Allah onların söyledikleri şeylerden pek münezzehtir ve pek büyük bir yücelikle yücedir. Yedi gökle yer ve onların içindekiler onu tesbih eder. Hiçbir şey yoktur ki onu övüp onu tesbih etmesin. Lakin siz onların tesbihini anlamazsınız. Şüphesiz ki o halimdir, ceza vermekte acele etmez, gafurdur, günahları çok bağışlar. Burada şimdi Üstad bu ayetin, ayetlerin İsra Suresi kırk iki ile kırk dördüncü ayetler e, sonundaki bu işte e, Halim ve Gafurdur kelimeleriyle bağlantısını yukarıyla izah edecek. Ne dedi? Şurayı bir daha okuyalım. Yedi gökle yer ve onların içindekiler onu tesbih eder. Yani Allah'ı her türlü kusurdan yüce tutarak şanına layık bir şekilde ifadelerle onu anar. Dolayısıyla ama siz onun tesbihini, onların tesbihini anlayamazsınız diyor. Ee, onun için e, hiçbir şey yoktur ki onu, onu tesbih etmesin. Yani küçük olsun büyük olsun birazdan söyleyecek Üstad. Ben sözü fazla uzatmadan buraya geçelim. İşte şu ayettir ki de eğer dediğiniz gibi mülkünde, yani Allah'ın sahip olduğu her şey, yaratmış olduğu her şeyde, hükmettiği her şeyde şeriki olsaydı, onun bir ortağı olsaydı, yani onunla beraber olan bir başka ilahlarda olsaydı, elbette arş-ı rububiyetine karşı, yani Allah'ın büyüklüğünün, hüküm ve egemenliğinin tecelli ettiği yer olan, o yani yaratıcılığının, hakimiyetin, hükmünün icra ettiği yerde arş-ı rububiyetine el uzatıp müdahale eseri görünecek bir derecede bir intizamsızlık, bir düzensizlik olacaktı. Yani insanları da e, saltanatta görüyoruz o e, krallarda, padişahlarda, imparatorlarda bir muhalifi, bir şeyi böyle onu ele geçirmeye çalışan, onunla mücadele eden, hatta kendi oğulları kendi babalarıyla mücadele ediyor, onu tahttan indirmeye çalışıyor falan filan. Yani insanların şeyinde bile, Allah'ın yaratmış olduğu insanlarda bile böyle bir özellik varken hükmetme şeyi, eğer Allah'tan başka ilah olsaydı, yani onun muadili, onun gibi, hani insanlar kendi soyundan gelen işte oğulları onu babalarıyla mücadele ediyor tahtı almak için. E şimdi e, eğer Allah Allah gibi başka ilahlar olsaydı haşa, e, onunla ne yapacaklardı? Mücadele edeceklerdi. Yani o tahtı ele geçirmek için, o hükümranlığı ele geçirmek için. Dolayısıyla ne olacaktı? Bir kargaşa, bir intizamsızlık, bir savaş, bir böyle e, düzensizlik olacaktı. E, dolayısıyla e, böyle bir intizamsızlık olmadığına göre bir düzen, şu anda oturdum. Rahat bir şekilde bilgisayar önüme aldım. Çok rahat bir şekilde hiçbir sarsıntı olmadan güzelce dersimi yapıyorum şu anda. Dolayısıyla e, dünya o kadar hızla dönüyor, güneşin etrafında öyle bir eğiklikle mevsimler değişiyor, okyanuslar var, dağlar var ama bir düzen içerisinde yıldızlar var, gök taşları var. Bir düzen içerisinde gidiyor her şey, hayat.
Dolayısıyla başka ilahlar olsaydı veya onun şeriki olsaydı, ortağı olsaydı bir karışıklık olacaktı, bir düzensizlik olacaktı. Dolayısıyla müdahale eseri görünecek bir derecede bir intizamsızlık, düzensizlik olacaktı. Halbuki yedi tabaka semavattan tut, yedi tabaka göklerden tut, ta hurdebini yani gözle görülemeyecek kadar küçük, mikroskobik zihayatlarda, canlılarda kadar, onlara kadar her bir mahluk, her bir yaratık külli olsun, cüzi olsun. Yani bir tür olarak olsun, bütün olarak bir cüzi, fert olarak olsun. Küçük olsun, büyük olsun. Mazhar olduğu, yani kendisine yansıyan, kendisine görünen bütün isimlerin cilve ve nakışları, onların yansımaları ve nakışları, o süslemeleri, işlemelerini dilleriyle kendinde tecelli eden o Esma-i Hüsna'nın, o Allah'ın güzel isimlerinin, onda yansıyan o güzel isimlerinin Müsemma-i Zülcelal'ini, yani o güzel isimlerin sahibini, e, şu biraz daha indirelim. Şöyle biraz daha. Hı. Güzel Müsemma-i Zülcelal, yani güzel isimlerin sahibi ve sonsuz büyüklük ve haşmet sahibi olan Allah. Yani o Esma-i Hüsna'nın, o güzel isimlerin Müsemma-i Zülcelal, o isimlerin sahibini tesbih edip, onu zikredip, anıp, kendi diliyle tabii ki ona layık bir şekilde şerik ve nazirden, onun ortağının ve benzerinin, eşinin olmadığından, şerik ve nazirden tenzih ediyorlar. Pak ve yüce tutuyorlar bütün mahlukat. Küçük olsun, büyük olsun, tür olsun, nev olsun, e, fert olsun, cüz'i olsun. Hepsi bütün bir, e, bir şekilde onu tesbih ediyor, onu anıyor, onu zikrediyor, görevlerini yapıyorlar yani. Kendilerine yüklenen görev neyse onu yapıyorlar. Evet, nasıl ki sema güneşler, yani gök güneşler, yıldızlar denilen nur efşan, nur saçan, ışık saçan kelimatıyla, kelimeleriyle, hikmet ve intizamıyla, yani düzenli bir şekilde bir amaç ve gayeye göre ve intizamıyla, bir düzeniyle, düzenliliğiyle onu takdis ediyorlar, onu yüce tutuyorlar, onu anıyorlar. Vahdetine, yani Allah'ın birliğine şehadet ediyorlar, şahitlik ve tanıklık ediyorlar. Ve cev ve hava, o gökyüzü, hava boşluğu dahi bulutların sesiyle berk ve rahat ve katre, yani şimşek, berk, şimşek ve rahat gök gürültüsü ve katrelerin, yani yağmur damlaları ya da kar taneleriyle, katrelerin kelimatıyla, onların kelimeleriyle onu tesbih ve takdis, yani Allah her türlü kusurdan yüce tutarak şana layık bir şekilde ifadelerle anma. Tesbih ve takdis, Allah'ı her türlü eksiklik ve çirkinlikten yüce olduğunu ilan etmeyle ve vahdaniyetine, onun varlığına ve birliğine, bir oluşuna şehadet ederler, şahitlik ediyorlar. Öyle de, yani bu gökyüzü, uzay böyle yaptığı gibi aynı şekilde öyle de Zemin yani yeryüzü, hayvanat, bütün hayvanlar ve nebatat, bitkiler ve mevcudat, bütün varlıklar yeryüzündeki denilen hayatlar kelimatıyla, o canlı kelimeleriyle Halik-i Zülcelal'ini, sonsuz haşmet ve yücelik sahibi, her şeyi yoktan yaratan Allah'ı celal sahibi yaratıcıyı tesbih ve tevhid etmek, onu birlemek, her şeyin bir olan Allah'a ait olduğunu bilme ve inanma, onu, onu tek olduğunu e, söylemek ve o ifade etmekle beraber her bir ağacı, yaprak, çiçek ve meyvelerin kelimatıyla, yani o ağaçtaki diğer bütün parçalarıyla, o kelimeleriyle yine tesbih edip, onu zikredip birliğine şehadet eder. Onun tek olduğuna şahitlik yapar. Öyle de yine aynı şekilde en küçük mahluk, en küçük bir yaratık, en cüz'i bir mahsur, en bireysel bir sanat eseri olan varlık, en küçük mikroskobik varlık, küçüklüğü ve cüziyetiyle beraber, fert oluşuyla beraber taşıdığı nakışlar, o süslemeler, yani bir kelebekteki o süslemeleri düşünün, çiçeklerdeki o süslemeleri düşünün, daha mikroskobik varlıklardaki şeyleri düşünün. O nakışlar ve keyfiyetler, o durumlar, nitelikler işaretiyle pek çok esma-i külliyeyi, yani bütün varlık aleminde yansımaları gören Allah'ın isimlerini, esma-i külliyeyi göstermekle müsemma-i Zülcelal, o isimlerin sahibi olan celal sahibi zatı tesbih edip vahdaniyetine, onun birliğine ve ortağı olmayışına şehadet ediyorlar. Şehadet ederler. Yani şahitlik yapıyorlar. İşte, işte şimdi mesele biz insanlara gelecek. İşte bütün kainat, bütün evren, yaratılmış her şey birden bir lisanla, bir dil ile müttefikan, ittifak halinde birleşerek Halik-i Zülcelal'ini, o sonsuz haşmet ve yücelik sahibi olan, her şeyi yoktan yaratan yaratıcısını, celal sahibi olan yaratıcısını, Allah'ı tesbih edip, onu zikredip, onun şanına layık bir şekilde zikredip, vahdaniyetine yani varlık ve birliğine şehadet ederek, şahitlik yaparak kendilerine göre muvazzaf oldukları, kendilerine göre görevli oldukları, güneş doğuyor, dünya dönüyor, işte yağmur yağ, yağdırılıyor, yağıyor, kelebekler kanat çırpıyor, arı bal yapıyor, her neyse artık görevi neyse, o çiçek açıyor, her neyse artık. Kendilerine göre muvazzaf oldukları, vazifeli oldukları vazife-i ubudiyeti, o kulluk vazifelerini kemali itaatle, tam bir itaatle, mükemmel bir şekilde ayı düşünün, sürekli hilal oluyor, dolunay oluyor, tekrar dönüyor, bize vakti bildiriyor ve başka birçok hikmeti de var tabii ki. Bilimsel olarak bazı ispat eden şeyler var. Bizim bildiğimiz ve bilmediğimiz birçok hikmeti de var. Mesela kemali itaatle, tam bir itaatle, mükemmel ve kusursuz bir şekilde boyun eğerek yerine getirdikleri halde Şu kainatın hülasası, bu kainatın, bu evrenin bir özeti ve neticesi ve nazlar, çok nazlı bir halifesi olan, yani yeryüzünde Allah namına hareket eden insan. Onun namına iş yapıyoruz. Biz hayvanları ehilleştiriyoruz, toprağa sürüyoruz, yer altını kazıyoruz, dağların içine giriyoruz, havaya çıkıyoruz. Yani altını üstüne getiriyoruz dünyanın, Allah adına bir şey yapıyoruz. Halifesiyiz, yeryüzünün halifesi. Onun adına bir şey yapmak için gönderilmişiz. Nazlı bir halifesiyiz. Böyle olduğumuz halde nazdar bir halifesi ve nazenin çok ince nazik bir meyvesi olan insan bu kainatın, bütün bütün bunların aksine, yani bu kainattaki bütün varlıkların, bütün bunların aksine, o varlıkların yapmış olduğu ibadetlerin, tesbihlerin tam zıttına, aksine, zıttına olarak ettikleri küfür ve şirkin, yani inkarın ve inançsızlığın, yok böyle bir şey diyor. Allah yok, yaratıcı yok. Kendi kafasına göre keyfe ma yaşa, canım nasıl isterse öyle yaşarım. Hayat benim hayatım. Sanki nereden aldıysa, gidip marketten mi aldın, pazardan mı aldın, nereden aldın hayatı? Hayat benim hayatım, karışamazsın der gibi küfür ve inkar ve inançsızlıkla ve şirk ile veya Allah'a ortak koşarak, onu acizlikle itham ederek, ona bir takım yardımcılar yamayarak, sanki kendi kafasından uydurarak öyle şirk, çirkin, yani küfür ve şirkin ortak koşmanın ne kadar çirkin düşüp ne derece cezaya şayeste olduğunu, aslında ne kadar cezaya layık olduğunu ifade edip ayet bütün bütün yese düşürmemek için, yani aslında bütün bu şeyi bahsettikten sonra ayet bütün varlık zikrediyor, size ne oluyor? Siz niye zikretmiyorsunuz? Bu kadar semavat itaat ettiği halde bu kadar büyük varlıklar. Yani siz de tokadı hak ediyorsunuz şeyini verdikten sonra, yani şayeste olduğunu, ona cezaya şayeste layık olduğunu ifade edip bütün bütün tam bu arada artık Y S, yani bir ümit size düşürmemek için, çünkü insan pişman olup geri dönme ihtimali de var. Allah o kapıyı da açık bırakmış. Tevbe etme imkanı da var. Bütün ömrü hayatı belki küfür de geçip son aşamada imana gelip kurtulanlar da var. Dolayısıyla insanı da bütün bütün böyle ümitsizliğe düşürmemek için hemen şunun gibi nihayetsiz bir, birinci bölüm bu. Yani o insanları ümitsize düşürmek için. İkinci bölümde akla gelecek şöyle bir soru var. Şöyle, hem şunun gibi nihayetsiz bir cinayete, yani böyle insanların yapmış olduğu Birinci Dünya Savaşı olduğu, İkinci Dünya Savaşı olduğu, halen kimyasal silahlar deneniyor, insanlar böyle kat, yani katlediyorlar, yakıyorlar. Bu kadar böyle bir nihayetsiz bir cinayete, bu sonsuz bir cinayete, hadsiz çirkin bir isyana, bu sınırsız bir çirkin isyana, Kahhar-ı Zülcelal, yani bu e, Her şeyi kahredici, celal sahibi bir zat, yani zorlayıcı güç ve mutlak üstünlük sahibi olan, haşmet ve yücelik sahibi, sonsuz olan Allah. Yani kahredici, mahvedici, o işte firavunları yakıp yıkan, Nemrutları sinekle öldüren, yani bütün o güç ve iktidar sahibi o e, tiranları, o işte ne bileyim e, despotları yerle bir eden, onların saltanatı yerin dibine batıran Kahhar-ı Zülcelal nasıl meydan verip kainatı başlarına harap etmediğinin, yani bu insanların, bu e, bu kadar cürmü yapan, bu kadar günah işleyen, bu kadar zulmü yapan insanların nasıl başlarına kainatı harap etmediğinin hikmetini, yani onun bir e, sebebini, gayesini göstermek için innehu kâne halimen gafura der. Yani muhakkak ki şüphesiz ki o halimdir. Ceza vermekte acele etmez ama mutlaka cezasını verir. Gafurdur, günahları çokça bağışlar. Yani tövbe eder, pişman olur, geri dönerse onları da affeder. Yani kul hakkıyla gelmeyin diyor tabii ki benim huzuruma Allah. Kul hakkı ayrı. Kul, kul hakkı kuldan e, hakkını helal ettirecek ya da ödeşecek ahirette. Ondan alınacak, ona verilecek. Artık hangisi sevap mı, günah mı becaiş yapılacak ahirette. Dolayısıyla o haklar adalet terazisinde tartılacak, o ayrı. Onun dışında Allah kendisine karşı işlenen o şirk gibi başka günahları ne yapıyor? Tövbe istiğfar ederse, pişman olursa, geri dönerse, vazgeçerse affediyor. Onun için ceza vermekte acele etmiyor. Halimdir diyor. Yani hemence, çünkü nice o inkar eden insanlar hayatlarının sonuna doğru ne yapıyor? Pişman oluyor, vazgeçiyor. Nice o zulüm yapanlar sonradan pişman oluyor, vazgeçiyor. Yani dolayısıyla insanlar tamamen de böyle ben yandım, bittim, öldüm, artık bir daha kurtuluşum yok gibi ümitsize düşmemesi için innehu kâne halimen gafura diyor. Şüphesiz ki o halimdir. Ceza vermekte acele etmez. Yani dönün, vazgeçin, bu zulme devam etmeyin, bu inkara devam etmeyin. O halimdir, acele etmez, ceza vermiyor. Bakın şimdilik size mühlet veriyor. Acele etmiyor ceza vermekte. Siz de dönün artık. Halimdir, gafurdur. Günahlarınızı da bağışlar. Pişman olun, tövbe edin. Sizi bağışlayacaktır. Yapmazsanız ceza vermekte acele etmez ama bir gün size cezayı verecek. Ama bu dünyada, ama ahirette siz bilirsiniz yani. İşte insan bunu iyi idrak etmesi lazım, iyi anlaması lazım. <clears throat> İnnehu kâne halimen gafura der. Yani şüphesiz ki o halimdir, ceza vermekte acele etmez. Gafurdur, günahları çokça bağışlar der. İsra suresi kırk dördüncü ayet. O hatime ile, yani bu şekilde bu yüceliği, ihtişamı söyledikten sonra bu sonuç ile hikmet-i imhali, yani zaman tanımasının sebebini gösterip bir rica kapısı açık bırakır. Bir ümit kapısını açık bırakır.
Yani niye ceza vermediğinin, niye şu anda cezalandırmadığının hikmetini ne yapıyor? Gösteriyor ve diyor ki siz de vazgeçin, tövbe edin, gelin yani. Ha, vazgeçmezseniz ne olur? Karşılığını görürsünüz. Yani nasıl bir cezaya müstahak olacağınızı bazen bu dünyada ama daha şiddetlisi, en şiddetlisini ise ahirette göreceksiniz der. Ama diğer taraftan da Halim ve Gafur diye bir rica kapısı, bir ümit kapısı açık bırakıyor ki insanlar oradan girip pişman olup vazgeçip doğru yola gelip hidayete ulaşıp cennete vasıl olabilsin, kavuşabilsin. İşte şu <clears throat> buraya kadar olan bu e, yirmi beşinci sözdeki ikinci şulenin ikinci nuru e, buraya kadardı. Burada bitiyor. Daha sonra e, ikinci şulenin üçüncü nuru başlıyor. İşte o bunun özetleme manası şunu diyor e, Üstad burada. İşte şu on işaret-i icaziyede, bu mucizelik işaretlerinde buraya kadar on tane işareti bahsetmişti. Anla ki ayetlerin hatimelerindeki, yani ayetlerin sonlarındaki fezlekelerde, özet ve neticelerde çok reşahat-ı hidayetiyle, yani hidayet sızıntıları, doğru ve hak yolu gösteren, gösterici izlerle beraber çok lemaat-ı icaziye var ki, birçok da mucizelik parıltısı var ki, bülagaların, yani belagatçıların, edebiyatçıların en büyük dahileri, yani en ileri, son derece zeki, deha ve hikmet sahibi olan kişileri şu bedi üsluplara, şu eşsiz derecede güzel, benzersiz üsluplara, bu ifade tarzına karşı kemale hayret ve istihsanlarından tam bir hayret ve beğenmişlik ile parmağını ısırmış, dudağını dişlemiş, ma hâzâ kelamul beşer demiş. Bu insan sözü olamaz demiş. Yani işte bu şekilde bele, e, beli bir şekilde, belagatlı bir şekilde gelen ifadelere karşı hayretlere düşenler oluyor. Hatta secdeye kapananlar oluyor. Onun için onlar da bu insan sözü olamaz demişler. İn huve illa vahyun yuha. Yani o Kur'an ve peygamberin sözleri ancak bir vahiydir ki vahyolunur. Yani kendisine vahiy suretiyle bildirilir. Necim suresi dördüncü ayete. Yani in huve in huve illa vahyun yuhaya hakkal yakin olarak tam bizzat yaşayarak elde edilen bir kesinlik derecesinde bilgiyle on, bu hakkal yakin olarak iman etmişler. Bu tam bilgiyle bunun, bu ayetin gerçekliğine iman etmişler. Demek bazı ayet, ayette bütün meskur, bu zikredilen, sözü geçen, bahsedilen işaretle beraber, bu işaretlerle beraber bahsimize girmeyen, yani bahsetmediğimiz, konumuza girmeyen başka yönleriyle mucize olan, harika olan çok mezaya-i ahari, yani diğer meziyetleri de tazammun eder ki onu da içine alır ki o mezayanın, o meziyetlerin, o üstün özelliklerin icmaında, onun toplamında Öyle bir nakş-ı icaz görünür ki, çok mucizelik nakşı görünür ki kör dahi görebilir. Yani e, kör olanlar bile bunu, bu o nakş-ı icazı, mucizelik eserini, nakışlarını ne yapabilir? E, görebilir. Diyerek e, bu ikinci şulenin ikinci nurunu burada bitirmiş olduk. Haftaya ikinci şulenin üçüncü nuruna başlamış olacağız inşallah cumartesi derslerinden. Böylelikle bugünkü dersimizde burada bitirmiş olalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbi, seni her türlü kusurdan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Sen her şeyi hakkıyla bilir, her işi hikmetle yaparsın. Ve bizim en son duamız alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsundur. Her türlü hamd, övgü, şükür ve minnet her kimden gelmiş ve her kime gitmişse aslında sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin.